Gaziantep Üniversitesi Şahinbey Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ndeyiz ve auditorium salonunun önündeyiz. Burada bir konferans düzenleniyor böbrek haftası ile ilgili. Yaşamak yetmez, kronik böbrek hastalığının önlenmesiyle ilgili. İçeride ne gibi bilgiler veriliyor? Gelin birlikte izleyelim.
Zor bir hayat. Kendisini çok zor bir hayat bekliyor. Kişi kendini çökkün, durgun, ümitsiz hisseder.
Adım Türkan Celatoğulları. Hatem Anadolu Sağlık Meslek Lisesi'nden geliyoruz. Buraya gelmemizin amacı böbrek hastalığıyla ilgili bilgi almak, böbrek hastalarına karşı neler yapabilmemizi, çevremizdeki insanları bilinçlendirmek amacıyla buraya geldik.
Ne yiyip ne içtiğinize dikkat edin. Bazı hastalıklar tabii ki engellenemez.
Bol su içilmesi gerektiğini, şekere ve tuza düşürmelerini gerekildiğini, çünkü şeker hastalığına da yol açan bir hastalık böbrek yetmezliği.
Burada önemli olan böbrekleri hastalanmadan koruyabilmek. Çünkü böbrek hastalıkları sinsi seyrediyor ve maalesef son aşamaya gelmeden fark edilmiyor. O nedenle hastalarımızın büyük bir kısmı geç tanı almakta. Geç tanı alınca yapılacak şeyler belirli. Halbuki çocuklarda tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu, idrar kaçırma, büyüme gelişmede bozukluk olması, kansızlık olması, iştahsızlık olması, ailede bir böbrek hastalığının olması böbreklerin tehlikede olduğunu bildiren ilk sinyaller.
Böbrek hastalığı için daha çok yediklerimize, içtiklerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Diyet yapmamız gerekiyor. Daha çok spor, ülkemizde sporu artırmalıyız. Tuzu azaltmalıyız, suyu çok fazla içmeliyiz.
Halk tarafından çok iyi bilinmeyen çocuklardaki böbrek hastalığı ile ilgili hem hastalarımızı hem sağlık çalışanları hem de aileleri bilgilendirmeye amaçladık. Ve bunun sonucu olarak böbrek hastalıkların erken tanısı ve tedavisiyle ilgili aşama kaydetmeyi hedefliyoruz. Kronik böbrek yetmezliğinin tedavisi gerçekten zahmetli, zor bir tedavi. Hem ekonomik olarak zor, hem ailelere zor, hem hastaneler açısından zor. Eğer bunu erkenden teşhis edebilirsek bütün bu zorlukları hastalık olmadan önce aşabiliriz. Bu toplantıların amacı da erken tanıyı bir an önce sağlamak ve tedavi ve takipte aileleri ve sağlık çalışanlarını bilinçlendirmek.
Hekime erken başvuruları, belki tarama amaçlı bir idrar tahlilinin yapılması, bir tansiyonun ölçülmesi ileride olabilecek böbrek hastalıklarını en azından engelleyebilir ya da başlamış ise sürecini mümkün olduğu kadar geciktirebilir diye düşünüyorum. Çünkü ülkemizde maalesef bütün dünyada aslında salgın gibi yayılıyor. Biz sadece buzdağının görünen kısmını tedavi ediyoruz. Görünmeyen kısmı son derece ağır ve 8 milyar civarında böbrek hastasının olduğu biliniyor Türkiye'de. Bunun maliyeti çok yüksek. Sağlık bütçesinin %5'ten fazlasını götürüyor. Halbuki diyetimizdeki tuzu birkaç gram azaltmamız bizi tansiyondan koruyacak, dolayısıyla böbrek hastalıklarından koruyacak ve ülkeye olan maliyetini de azaltacaktır. Onun için erken fark edelim.